Sevgili Doruk bizlerle paylaştı. Hazır mıyız? Peki ekranlara kusura bakmayın.
Biraz gömüldük telefona ama ya.
Evet, ekranlara şu an itibariyle sıcak gelişmemiz geliyor arkadaşlar. Fenerbahçe Anderson Talisca transferinde sona yaklaştı. Sarı lacivertler Brezilya futbolcuyu kiralama konusunda önemli mesafe kat etti.
Evet.
Detaylar sende.
Şimdi biraz önce ben de istihbaratı aldım. Kusura bakmayın yani çok sohbete de <laughs> dahil oldum.
Biz de dahil olamadık. Biz de bu arada kendi aramızda.
Kendi aramızda da bir
Evet.
Ya şimdi böyle bir transfer
organizasyon oldu.
Sen böyle bir şey ver, dahil olmasın.
olduğu zaman tabii ki ya.
<laughs> Ana formül kiralama sanıyorum itibarıyla 1,5 yıl şeklinde.
6 ay mı, 1,5 yıl mı?
Ama tabii ki bu süre değişebilir. Yani ilk olarak 6 ay acaba artı 1 mi? O konuda şu an net bir bilgi yok ama 1,5 yıl olarak görüşmeler devam ediyor.
Sözleşmesi ne zaman bitiyor ki onun bakalım.
Biz haber yapmıştık mesafe kat etti diye Anderson Talisca için Fenerbahçe. O noktadan bu noktaya ne değişti? İlk olarak Al Nassr kulübüyle bazı pürüzler vardı. Talisca biraz daha gelmeye yakındı. Zaten hep konuşuruz ya, Anderson Talisca'nın gelmemesi için çok bir sebep yok. Yıllık maaşı yüksek, o parayı veren takımlara gitmeye sıcak bakabilir Anderson Talisca diye. O noktada da Fenerbahçe değişik formüller üretebilir. Kiralık formülü dahil. Saint-Maximin'de oldu çünkü bu. Fenerbahçe 8 milyon avroluk bir kiralama bedelini ödedi Arap ekibine. Yıllık ücreti konusunda hiçbir şey karışmadı. Aynı şekilde Anderson Talisca için de bazı formüller üretilebilir ama sona yaklaştı diyebiliriz artık Fenerbahçe. Önemli bir transfer olur gerçekleşirse ama şunu da söyleyelim, yine bir açık kapı bırakıyoruz tabii ki. Sona yaklaştı ibaresi gibi net biten bir şey yok an itibarıyla ama Fenerbahçe önemli mesafe.
Sözleşmesi bu arada 30 Haziran 2026'da bitiyor. Yani 1,5 yıl olursa sözleşmesinin sonuna geliyor.
Evet.
Bu zaman zaman olabiliyor yani şaşırtıcı oluyor ama hani o zaman bitecekse neden kiralanıyor diye.
Evet, olabilir. Hı hı.
Yani kulüpler bir şeyden dolayı bunu yapıyorlar.
Ya orada 6 ay artı opsiyon da konulabilir
Bir sosyal medya paylaşımı vardı.
Evet yani.
belki hani.
Teşekkür ediyorsunuz ama nereye gideceğimi ben de bilmiyorum şeklinde bir Talisca'nın bir paylaşımı vardı.
Ama Talisca yapar onları. Yani Tuna Akdemir de hakim o konuya.
Talisca'nın şöyle bir durumu vardır. Sosyal medyadan takipçisi biraz azaldığında, özellikle o Beşiktaş'ta çok isminin anıldığı günlerde bir kartal emojisi koyar, bir Beşiktaş'la ilgili bir şey yapar.
Bir Beşiktaş fotoğrafı atar.
O işleri yapardı ama son zamanlarda ben hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun öyle bir şey yaptığını? Son zamanlarda çok fazla yok sanki.
Yapmadı ama şimdi dediği gibi Tibet'in mesela işte nereye gideceğimi bilmiyorum falan
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bir sarı lacivert paylaşır bence.
paylaşımı yapılıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Taraftarı coşturur.
Ya Kadıköy'de inanılmaz bir atmosfer.
Yani iç sahada müthiş bir ortam yaratır.
Peki Talisca transferi Dybala transferini getirir mi sizce?
30 metreden.
Olabilir tabii ki, yani Fenerbahçe ve Galatasaray'ın veya içinde Beşiktaş'ın da olduğu, dahil olduğu yıllardır hep
Olursa.
Son dönemde hep oluyor.
karşılıklı transferler görüyoruz.
Evet.
Son dönemde eskiden de çok fazla olurdu.
Hı hı.
Yerli futbolcu anlamında da, yabancı futbolcu anlamında da yine böyle bir şey denk gelebilir. Bu arada şunu da hatırlatalım. Geçtiğimiz salı günkü programda Galatasaray, Fenerbahçe'yi konuşurken Galatasaray'la ilgili bir açıklama vardı. Galatasaray'a gitmiştik. Şu anda Galatasaray'ı konuşurken bir anda Fenerbahçe'ye geçtik. İzleyicilerimiz lütfen bu konuyu anlayış göstersin.
Doruk rövanşını aldı.
Tabii ki ama ilerleyen dakikalarda tekrar Galatasaray'a döneceğiz.
Her an her şey olabilir.
Şunu merak ediyorum.
Evet.
Bu arada Fenerbahçe maçının VAR hakemi de belli olmuş.
Mustafa İlker Coşkun, Avar'da da Ceyhun Sesi Güzel olacak.
Evet.
Bunu da sizlerle paylaşalım. Sevgili Bilal göndermiş bize.
Tabii yani böyle bir haber gelince hiçbir şey göremedik.
Şunu merak ediyorum. Jose Mourinho'nun bakış açısı nasıl Anderson Talisca'ya?
İlk başlarda şöyle bir açıklaması olmuştu. Ocak ayında kadromuza katacağımız isimler mevcut futbolcularımızdan daha iyi durumda olmalı şeklinde. Kimi taraflar bunu Talisca transferine yordu ve sanki Jose Mourinho istemiyormuş gibi bir hava oluştu bir anda. Yani Talisca'nın Arabistan'daki durumu, öncesindeki Çin'deki durumu vesaire buna yoruldu. Ama isteksiz olduğunu ben düşünmüyorum Jose Mourinho'nun ki zaten mevcut yönetim Jose Mourinho'nun istekleri dahilinde adımları atıyor. Yani bu 2 kere 2 4 yani raporlar veriliyor. Hem yönetim rapor sunuyor hem Jose Mourinho isteklerini belirtiyor. Bu yüzden bunun dışına çıkılmıyor. Yani istekli diyebiliriz.
Burada kadro derinliği de çok ciddi ve Szymański ile mesela yollar ayrılabilir mi ya da o tarz
Ayrılabilir. Teklifler yağdı zaten yazın özellikle. İtalya'dan, İspanya'dan, Almanya'dan. Szymański'ye değil birçok oyuncuya zaten ama Szymański'ye hala ilgi var. Öyle bir ayrılık da şaşırtmaz yani bu. Bu transfer gerçekleşir.
Yalnız şunu söyleyeyim.
Ama 11 Szymański olsa 11 Szymański ile oynarım demiştim orayı.
Evet ama şimdi şunu da karıştırmayalım arkadaşlar. Tamam, Szymański son zamanlarda belki skor olarak katkı vermiyor ama Talisca ile pozisyonları bence hiç birbirine benzemiyor. Yani Talisca 9, yani 9-9.5 arası 10 numaraya yakın oynar ama asla orta sahaya yardım konusunda özellikle Arabistan'daki o fiziksel durumu nasıl tabii bilmiyoruz şu an itibariyle ama çok ona yatkın mı, Szymański'nin muadili mi, yani pozisyon anlamında söylüyorum.
Talisca bildiğin 9. 9, 9,5. Asla.
Bence değil. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ama şunu biliyorum.
Değil.
O süreçte çok daha yakından takip ediyordum Beşiktaş'ta oynadığı süreçte. Gerçekten topun ayağı en yakışan futbolculardan bir tanesi Anderson Talisca. O şutlarını, o hani bir kepçe vuruş vardır ya futbolda. O kepçe vuruşu
ve frikik konusunda.
Ya bir Konyaspor maçı iç sahada daha iyi hatırlarsın.
müthiş.
Topu öyle bir vurdu ki Tibet. Futbolcunun sağından geçen top kalecinin solundan gol oldu yani.
Trabzonspor'da yine Onur'a attığı bir gol vardı öyle gelişine.
Frikiklerde zaten.
Frikik değil. Yine hareketli topta kapatmıştı ayağını.
Evet.
Evet.
Öyle çok golü var. Ya bence 7-9 bu yarım devrede 7 ile 9 arasında gol atar.
İmza golü olur.
Bence.
Anderson Talisca her türlü tribüne de futbolcu çeker, ekrana da tribüne de taraftar çeker, ekrana da taraftar çeker.
Daha fazla bile olabilir.
Beşiktaşlısı da, Galatasaraylısı, Trabzonlusu da, diğer Anadolu takımını tutan arkadaşlarımız da seyreder.
Fenerbahçe'nin oyun formatı değişir.
Tabii değişir.
Yani tamamıyla değişir. Talisca kanatta oynayamaz. Yani her ne kadar belki El Nasır'da bazen zaman zaman kanatta denense de ya bir kanat futbolcusu değil.
Yok, direkt 10 numarada oynamalı.
Aslında 10 numarada da değil Talisca. 9.5. Tuna
Ya bir şey söyleyeyim
Gizli
Akdemir'in dediği gibi.
mi?
gizli
İkinci forvet.
Tabii ya bu konuda ne kadar evet ne kadar
Sahte 9 gibi.
Çok da sahte de değil yani.
Sahte de değil gerçi.
topa girmemiz doğru bilmiyorum ama yani santrafor bölgesinde tek de oynayabilir.
çok gol atıyor çünkü.
Yani En-Nesyri, Dzeko olmadığı bir maçta orada da oynayabilir.
Bir tek sırtı dönük oyunu oynayamaz.
Orada da oynayabilir.
Fakat bitiricilik noktasında çok.
Farklı bir oyun formatı geliştirebilir yani bu anlamda Jose Mourinho. Anderson Talisca gerçekten Türk futbolunu biraz heyecanlandırır, keyif verir.
Valla ben çoğunluğun heyecanını nedense hiç yaşamıyorum. Yani umarım haksız çıkarım. Ama ben yani Anderson Talisca'dan benim çok beklentim yok.
Sebebi nedir?
Sebebi nedir? Çok uzun zamandır sadece Arabistan değil, Çin artı Arabistan.
Arabistan'dan geliyor olması bir etki mi?
Yani 6-7 yıldır üst seviyede mücadele etmeyi çok kendine gerekli görmeyen bir zihin yapısı. Temposunu ben kaybettiğini düşünüyorum. Yani diyeceksiniz ki şimdi raket ayağı var. İşte her yerden vurur, her yerden gol atar.
Abi bir temposu yoktu ki zaten.
Ziyech'in de raket ayağı var. Ama yani artık modern futbolda bence bu yeterli değil. Göreceğiz yani, umarım haksız çıkarım ama ben çok maliyetli ve riskli bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Abi tempolu bir futbolcu değil fakat oyunu tempo gerektiren bir oyun değil.
Yani işte bu
Daha çok pozisyonun bitiş noktasında ortaya çıkan bir isim. Yani o bitirici noktada öyle bir tempoyla oynayan bir futbolcu değil yani.
kiralama formülünde
Mustafa yalnız artık son dönemde dikkatini çekiyorsa uzaktan şutların çoğu artık defansa çarpıp çıkıyor. Yani artık öyle geniş savunmalar yapılmıyor.
Talisca'nın mı?
Genelde taş gibi savunmalar yapılıyor. Yani 10 kişinin ceza sahasının içinde ve çevresinde olduğu.
Şu anlamda katılmıyorum sana. Türkiye Ligi için biçilmiş kaftan.
Ben de.
Avrupa için bir şey diyemem. Zaten Avrupa'da takımlarımızın durumları hani çok da üst seviyede değil. Galatasaray bu sezon daha iyi bir görüntü sergiliyor.
Yani
Bu anlamda bence heyecan verir.
Bakalım göreceğiz.
maliyet açısından endişeni anlıyorum ama bu formülle belki de Fenerbahçe biraz o maliyetten de kaçabilir.